Ve Galatasaray'ın yenilmese de sallantıda olan oyununu, berbat futbolunu gören Fenerbahçe yönetimi hemen harekete geçti. Ali Koç gibi beklemede kalmayan Saran'ın şampiyonluk için neler yapacağı açıklanmışken, istifa da gerçekleştiği gibi Emre Belözoğlu, ismail Kartal, Volkan Demirel müjdeleri verildi. Görüşmeler yapıldı. Neler mi oldu? Evet, öncelikle zahmet olmazsa bir tıkla videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bizleri ödüllendirmiş olursunuz ve ilk olarak sadece Fenerbahçe maçları öncesi ve sonrası konuşan, konuşmalarıyla taraftarları çileden çıkartan Samsunspor Başkanı yine başladı. Haftaya Fenerbahçe maçı var ve yine gündeme oturacak konuşmalarını yaptı. H T Spor'a bağlanıp Gaziantep deplasmanında oyuncusunun kırmızı kart görmesine isyan ederek Fener maçı öncesi ayarlandığını iddia eden Yüksel yayında. Yeter artık, resmen Fenerbahçe maçını kaybedelim diye yapıyorlar. Bugünkü kırmızı kart sonrası şimdi benim Fenerbahçe maçında forvetim yok. Fenerbahçe maçında yenilmemiz için resmen ayarlıyorlar. M H K başkanına söylüyorum, yeter artık, hakemlerin elinde rezil oluyorsunuz. Ayıp ya. Rezalet konuşmalarıyla ağlamışken gazeteci Samet Çayır ise Fenerbahçe camiasını yakından ilgilendirecek bilgileri bizlerle paylaştı. Volkan Demirel'in Fenerbahçe ile ilgili Now ekranlarında söylediklerini, hocanın teknik direktör olmak istediğini aktaran Çayır, X hesabından, Başkan Sadettin Saran'ın kafasında benimle ilgili bir tasarrufu var. Bu benim soracağım bir şey değil. Onun kendi kararı. Fenerbahçe'den şu ana kadar resmi teklif almadım. İnşallah bir gün Fenerbahçe'de teknik direktör olacağım. Benim hedefim teknik adamlık yapmak. Böyle bir teklif gelirse tabii ki kabul ederim. Benim için her zaman şunu söylüyorlar. Volkan için henüz erken diyorlar. Ama ben buna katılmıyorum ifadelerini kullandı ve özel haber olarak verdiği, herkesi heyecanlandıracak İsmail Kartal müjdesini de veren Çayır ayrıca Fenerbahçe Başkanı Sadettin Saran, Perşembe akşamı saat yirmi üç sularında İsmail Kartal'la bir görüşme gerçekleştirdi. Domenico Tedesco ile yolların ayrılması halinde Kartal da yerli hoca adayları arasında bulunuyor. Bunu şu an yazmak aslında doğru değil. Çünkü takımın başında hoca var. Ancak artık herkes konuştuğuna göre Perşembe akşamı gelen bilgiyi aktarmak istediğim paylaşımında bulundu. Bir umut, belki İsmail Kartal yeniden Fenerbahçe'nin başına geçebilir. Diğer yandan yorumcu Yağız Sabuncuoğlu'ndan Neler Oluyor YouTube programında Fenerbahçe gündemine dair çarpıcı açıklamalar geldi. Samandıra'daki huzursuzluğa, başkanın yapmak istediklerine, değişecek olan şeylere değinen Sabuncuoğlu yayında. Sadettin Saran oyuncuların problemlerini dinledi. Neler yapabiliriz diye konuşuldu. Samandıra'da çok ciddi bir problem var.
Çok ciddi bir huzursuzluk var. O yüzden ilk oraya el attı Sadettin Saran. Samandıra'ya disiplin getirmek isteniyor. Tüm sorunların tedavisi olarak Samandıra görülüyor. Buralara önemli dokunuşlar yapmak istiyorlar derken hoca konusunun netleştiğini, yerli olacağını ve Aykut Hoca'nın hazır olduğunu aktaran yorumcu devamında. Teknik direktör konusu dışında Samandıra'da nelerin değişeceği, kimlerin göreve geleceği ve yapılacak tüm operasyonlar netleşti. Teknik direktör konusu netleşmesiyle birlikte Antalyaspor maçı sonrası hepsi açıklanacak. Sarı lacivertlilerin Aykut Kocaman'la beraber toplamda üç Türk adayı var. Öncelik yerli. Aykut Kocaman kendi ekibini hazırladı. Teklif gelmesi halinde hazır olarak gelecek. Ersun Yanal adaylar arasında yok. Fenerbahçe'nin üç tane yerli teknik direktör adayı var ama Antalyaspor maçı da var. Bu maçtan sonra veya Tedesco ile yollar ayrılırsa isim veririz. Detay konuşuruz ifadelerini kullandı ve ayrıca kaptan Volkan'la da anlaşıldığına, pozisyon kararsızlığına da değinen Sabuncuoğlu şunları söyledi. Volkan Demirel, Fenerbahçe'den gelen görev çevrilmez diyor. Volkan Hoca ile anlaşılması Aykut Kocaman geliyor demek değil. Sadettin Saran her türlü Volkan Hoca'nın Samandıra'da olmasını istiyor. Volkan Demirel'le aşağı yukarı mutabakata varıldı. Volkan Demirel'le aşağı yukarı mutabakata varıldı. Pozisyonunun ne olacağıyla ilgili bir sürünceme var. Volkan Demirel için düşünülen proje Samandıra, daha üst bir gömlek, yönetici sıfatıyla getirmeye çalışıyorlar bilgisini verirken, ayrıca transfer konusundan, ayrılacak olanlardan, Jhon Duran'dan bahseden yorumcu, şu anda transfer dönemi içerisinde değiliz ama transfer döneminde ben ayrılıklar bekliyorum. Yönetim sekiz numaradaki boşluğu görüyor. Transfer hamlesi yapılacak. Bu arada Jhon Duran'ın tibia kemiğiyle ilgili ağrı durumu vardı. Ağrısı geçti. Sadettin Saran yakından ilgileniyor Jhon Duran'la. Çok büyük bir potansiyel olarak görüyor Duran'ı. Ayrıca Tedesco'nun teknik heyetiyle beraber maliyeti dört milyon euro. Tedesco'nun iki yıllık toplam paketi sekiz nokta sekiz milyon euro civarı konuşmalarını yaptı. Diğer yandan yorumcu, eski golcü Semih Şentürk de T V Bu Spor ekranlarında Fenerbahçe teknik heyetinden sürpriz bir şekilde ayrılan Gökhan Hoca'nın neden ayrıldığına açıklık getirdi. Kendisiyle konuştuğunu belirten Şentürk yayında, Gökhan Gönül'le konuştum. Başkanla hiçbir sıkıntısı yok. Hoca bizi dinlemiyor diyor. Çağlar'ı sağ bek, Asensio ve Semedo'yu altı numara kullanması. Tedesco bizi dinlemiyor, kendi tercihlerini yapıyor dedi. Ayrıca başkanla bir görüşme yapacağını da aktaran Şentürk devamında, Fenerbahçe'de işler iyi gitmiyor. Başkanın çok çabuk bir hamle yapması lazım.
dokuz on Ekim gibi Fenerbahçe'nin başında yeni hoca olur. Sadettin Saran yirmi bir sene önce nikah şahidimdi. Başkanla da ben geçen konuştum. Pazartesi de yanına gideceğim. Fikir alışverişinde bulunacağı sözlerini sarf etti. Son olarak yayıncı Ahmet Konanç ise Sansürsüz Futbol kanalında gündeme bomba gibi düşecek iddiayı ortaya attı. yedi yıllık başarısız dönemi sonrası Fenerbahçe başkanlığından gönderilen Ali Koç'un futbolun başına getirilebileceğini belirterek yayında şunları söyledi. Konanç, duyduğum bir şey var. T F F'yi yıkmak istiyorlar. Yıkılmayı da hak etti. Benim duyduğum Ali Koç'un adı T F F'de geçiyor. Ali Koç'a emin ol, Galatasaraylılar da oy verir. Çünkü Ali Koç'un adaletli olduğuna inanıyorlar sözlerini sarf etti. Açıkçası Konanç'ın bu duydukları gerçekse Sayın Ali Koç bu görevi layığıyla yerine getirebilecek müthiş bir isim. Tüm rakip camialar Ali Koç'un bu işi adaletli bir şekilde yapacağını düşünür ki stressiz bir şekilde kupa peşinde olmayan Ali Koç, Türk futbolunu hakkıyla büyük yerlere getirebilecek bir adam.